Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz Ülker'in Dünyası YouTube kanalıma. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Sevgili değerli YouTube ailem, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bizlerde bir yaramazlık yok. Sadece ne var diyeyim? Sıcak. Sıcaktan da bebek birazcık böyle huzursuzluk yaratıyor ama o da çok normal olacak onlar. Gece bebek fazla uyumuyor. Ben de uyuyamıyorum. Gündüz de işlerden dolayısıyla uyuyamıyorum ama olsun, bunlar tatlı telaş. Yani uykusuzluk falan bana koymuyor yani. Yorulmuyorum arkadaşlar. Şu anda köydeki evin bahçesindeyim. Ne yapıyorum bahçede, ne yapacağım? Sıcak, çok sıcak. Yani şu günlerde köy gerçekten çok sıcak. İzmir gibi. İzmir'de hemen hemen 35, 36, 37 dereceymiş sıcaklık. Burada da 31 derece bugün. Yani öğlenden sonra 3'e yakın ikindi olmadı daha ikindi. Ben ne yapacağım? Sarımsak kazacağım. Mecburum buna. Şimdi bebeği uyuttuk. Bebek uyurken sarımsağı kazayım. Yani vaktinde olacak işlerden bir tanesi de sarımsak kazma arkadaşlar. Şapka giyeceğim. Yani güneşten korunmak için şapka giyiyoruz. Şimdi ne yapacağım? Sarımsağı otun içinde nasıl bulacağım? Bir şekilde bulacağım. Arkamda görüldüğü gibi ot. Sarımsak belim belirsiz ama çuval aldım arkadaşlar. Yolacağım sarımsağı. Yolup yolup çuvala dolduracağım. Kazacaktım, otun içinde bulunmuyor. Bir de tın tın kuru. O yüzden ben de dedim yolayım. Kuru nasıl yolacaksın Ülker abla diyeceksiniz. Bir saat önce su attım. Sarımsakların içerisine su da kabardı. Yolup yolup çıkaracağım. İnşallah bakalım umduğum gibi olur. Sapları kopmazsa, sapları koparsa vay halime. O zaman da ne yaparım biliyor musun? Sapları koparsa, çok ermiş ise sarımsak artık böyle kendi sapından eser kalmıyor. Sapı da kuruyor. Yani ufalanıyor çok erdiği zaman. Ermemiş ise, fazla tam kıvamındaysa o zaman saplarından tutar tutar yolarım. İnşallah saplarından tutunca çıkacak kıvamdadır. Kazmaya da halim gücüm takatim olmayacak. Bilmiyorum artık arkadaşlar. İşte öyle gönül dostlarım. Bakalım çapasız sarımsak kazma. Sarımsak toplama diyelim buna biz gayri. Ve hadi bakalım.
Sıcak sıcak dedik arkadaşlar, yağmur başladı. Şapka giydik, <laughs> yağmur başladı. Sökü sökü verdim gördüğünüz gibi. Yoksa otun içinde kazamazdım. Kastamonu'dan gelen sarımsak o otsuz, onun otunu yolmuştum. Onda ot yok. O daha kolay olur. Şimdi yıkacağım. Gönül dostlarım, yerli sarımsağı gazdık. Şöyle dömetledim. İrisini ufağını ayırdım. Sakallarını kestim. Kilerimize astık. İrilerini tohum yapacağız. Küçüklerini de yiyeceğiz. Şimdi de gideceğim. Kastamonu'dan gelen sarımsağı ekmiştik. Onu baya geç ekmiştik. Onlar da eğerdi. Şimdi onları kazacağım. Onlara bakacağım bakalım nasıl olmuş. Bizim burada oluyor mu olmuyor mu? Yani yerli sarımsaklar kilerde yerini aldı. İki dömedini Kevser'e gönderdim. Sapsız çıkanları da kasaya koyduk. Baya Allah bin bin bereket versin. Dikmeye de yemeye de bol bol var.
Sarımsakları yolduk, çamurunu yıkıyoruz. Gönül dostlarım, Kastamonu'dan gelen tohum sarımsakları dikmiştik ya, bu şekil oldu. İrileri bunlar, ufakları da var. Yani bizimkilere benzemiyor. Çok sakallı. Sakallarını keseceğim. İrilerini ayırdım, yerli de olduğu gibi. Neden irilerini ayırıyorum? Tohum yapacağız. Ufaklarını yiyeceğiz. İrilerini tohum yapacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, bir tane takipçimiz demiş ki, Ülker abla, Kastamonu sarımsağı Kastamonu'da güzel oluyor. Memleketin başka yerlerinde güzel olmuyor demişti. Ben de onun kanısındayım. Bence de. Yani Kastamonu'da tohum geldi, biz ektik. Ama yani hiç oradakiler gibi iri iri olmadı. Ufak ufak oldu yani. O kadar da hani hayvan gübresi attık. Ne bileyim, iyi baktık buna yani, özellikle iyi baktık. Olmadı. Demek ki herkes yerinde olacak. Yani Kastamonu'da olacak. Biz de Kastamonu'dan alacağız inşallah. Kastamonu sarımsağının özelliği ne biliyor musunuz? Uzun dayanıyor. İnanın bize gönderilen sarımsaktan hala buzdolabının kapağında içi soğulmadı. Sapsağlam duruyor arkadaşlar. Duruyor yani.
İrilerini gene tohum için irilerinden ayıracağım. Ufaklarını da ayrı. Ufaklarını da yeriz. Olsun, olur ve olmaz, ben tohumunu kaybetmeyeceğim. Tohumu olacak bizde. Çok dayanıyor. Bizim burada yetişince dayanır mı bilmiyorum. Lakin oradan gelenler uzun dayanıyor. Bahar da gelse dışarıda bile içi yani hemen soğulmadı. İşleri boşalmadı, onu demek istiyorum. Deneyeceğiz. Bizim burada da bu sene işler boşalmazsa hemen bizim yerlinin Ocak, Şubat dedi mi hemen filizlenmeye başlıyor sarımsaklar. Uğraşıyoruz böyle.
Annem kolay gelsin.
Ay, <laughs> sağ ol.
Korktun mu anne?
<laughs> Bir tane şey oldum.
Ben daldın ya.
Ha, daldım ya, yani konuşuyorum ya.
Ay, ay.
Siz ne yaptınız? Bebek ne yapıyor?
İyi annem uyandı. Özlem onunla ilgileniyor.
Ha, Kastamonu sarımsağından bahsediyorum. Bir tane takipçim.
Bu ondan değil mi anne?
Ha, bu ondan bir tane takipçimiz yazmış. Ülker abla, Kastamonu sarımsağı Kastamonu'da oluyor, memleketin başka yerlerinde olmuyor demiş. Ben de onun kanısındayım. Yani Kastamonu'dan gelenlerin dişleri belliydi, böyle güzeldi. Bunların çok dişi ha soğana benzer gibi oldu.
Soğana benziyor bu biraz.
Dişleri falan da çok çıkmadı. O kadar da iyi baktık, onu anlatıyordum takipçilerimize. Kastamonu sarımsağının bir özelliğini fark ettim. Hala bu mevsime kadar buzdolabının kapağında vardır. İçi boşalmadı. Duruyor.
Ciddi misin anne?
Evet. Bizim yerli Ocak Şubat dedim hemen boşalır. İçi soğulur.
Evet.
Bu Kastamonu sarımsağı kesinlikle boşalmıyor. Yani Mayıs'a kadar dışarıda durabiliyor yani. Öyle bir özelliği var. Bir de çok sakallı şey.
Değil mi?
Böyle acayip şey.
Çok köklü değil mi?
Ha, çok köklü.
Tadı nasıl peki anne?
Tadı çok bizimkiler kadar acı değil. Güzel yani. Hani başka bir takipçimiz yazmış. Yani Kastamonu'da sarımsak Kastamonu'nun toprağına, oranın iklimine özel, başka yerde olmaz demiş.
Doğru söylüyorsun anne. Hani leblebi mesela Çorum'u ya anne.
Ha. <laughs> Değil mi? Doğru söyledin.
Değiş. Kirazlı işte örnek veriyorum. Kütahya, Uşak, Afyon taraflarında daha çok oluyor.
Evet. Tabii.
Yani diğer bölgelerde nadir oluyor ya. Ege'ye has diyelim.
Tabii.
Çok yani sağlam bir yapıya sahip. Neden dersen sakalını bile bıçakla kesemedim. Satırla kesiyorum. Yani öyle bir ip gibi uzuyor. Hani kopu vermiyor.
Tam da onu soracaktım sana anne. Bıçak mı kesmiyor diyecektim de sen açıkladın.
<laughs> Ay. Sen de merak ettin değil mi?
Merak ettim çünkü ilk defa gördüm böyle senin satırla şey yaptığını.
<laughs> Sarımsağı satırla <laughs> Sarımsağın sakalını annem satırla kesiyor demişimdir. Biz de ne yapalım? Yetiştiremezsek Kastamonu sarımsağını Kastamonu'dan alırız. Kargoya verirler, gelir yeriz değil mi?
Aynen öyle anne.
Yapacak bir şey yok. Her taraf bizim memleketimiz. Hepimizin, her taraf hepimizin. Heh.
Türk bayrağının dalgalandığı her yer memleketimiz ya.
Aynen. Hı. Sarımsakları da demetledik. Bağladık. Asmaya hazır oldu. Buraları temizleyeceğim, süpüreceğim. Ondan sonra da
Geçen seneden bal kabağı vardı. Onu keseceğiz. Son kabağımız ve reçel yapacağız. Kireç suyunda çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kütür kütür, dışı kütür, içi yumuşacık.
Vur sapını. Çıkmış zaten. Yılın son kabağını kesiyoruz. Geçen senenin kabağı. Bal kabağı.
Maşallah dayanıklı kabak, zor kesiliyor. Sağ olsun var olsun Yakup da hızlıca kesiyor. Erkek gücü ne de olsa.
Güzel, sade benekler kabuğunda kalmış bak. İçine çok işlememiş.
Güzel güzel.
Güzel, güzelmiş.
İlk başta şunu yapalım.
Tamam, onu masanın üstüne koyalım. Dilimlere.
İçi bile güzel kokuyor anne, biliyor musun?
Güzel güzel.
Baksana anne kokusuna bir şunun içine.
Sade. He, mis gibi, evet. Gerçekten kabak. <laughs> Güzel kokuyor.
Kabak kokuyor. Şimdi şunu bir daha ikiye böleyim şuradan, değil mi?
Hı. İkiye ha. Dilimlere böldük mü sonra soyacağız, ufak ufak doğrarız.
Dilimleyeyim mi? Nasıl yapayım anne?
Dilimleyeceğiz sonuçta.
İlk başta böyle alayım.
He. Nasıl kolayına geliyse. Aman ayağına şey etme de.
Bakın.
Satır keskin mi bilmiyorum da.
Keskin anne. Hoppa.
Heh, iyi. Tamam.
Dilimleyeceğiz mi anne?
Hı, dilimleyeceğiz, sonra da onu soyacağız.
Şuradan bir dilim atayım.
Hı hı.
Tamam. Bıçak var ya, çok keskin.
Evet anne. Geçen sene kurbanı keserken de kullandım ya ben bunu.
Ha, sürmelinin bıçağı. Gene de iyi dayandı.
Burada keseyim artık yani.
Ha, burada keselim. Tamam.
Kabağın kabuklarını hayvanların yemesi için Yakup kenara bırakıyor.
Denedik ceviz de bizim değil mi anne?
Ha, bizim. Allah razı olsun, Yakup oğlumuz kabağı parçaladı. Soyduk. Yakup dilimledi. Soydu. Ben de şöyle ufak ufak parçalara böldüm. Çekirdeklerini ayırdı. Buraya kuruması için çekirdekleri serdik. Şimdi şu ufak ufak doğradıklarımızı reçel yapacağız. Bunu da dolaba donduracağım. Tarhana yapacağım. Küçük küçük dilimlediğimiz kabakları geniş bir kabın içerisine boşaltarak üzerine kireç suyu, sönmüş kirecin suyunu, kireç kaymağı diye geçiyor. Kireç almıştık. Daha önce söndürdük. Suyunun duru olması lazım. Söndürdüğümüz kirecin içerisine çıkan suyu süzüyoruz kireç karıştırmadan. Kabakların üzeri su bürüyesiye kadar ıslatıyoruz. Biraz koydum kireç suyu. Çöksün, biraz daha koyacağım. Üzerini bürüyecek. Ne kadar bekleyecek? Akşamdan sabaha 2 günde bekleyebilir. Sıkıntı yok. Kireç suyunuz keskin değilse 2 gün. Çok keskinse, yoğunsa 1 gün bekleyecek. Çok güzel bir reçel olacak.
Kabak dilimlerinin üzerini bürüyesiye kadar kireç kaymağı denilen kirecin üstüne çıkan duru suyu doldurduk. Bir gün veya 2 gün bekleyecek.
Sevgili arkadaşlar, kireç suyuna yatırdığımız kabaklar 1,5 gün kadar bekledi. Suyunu süzdüm. Duru suda birazcık yarım saat kadar da beklettim. Şimdi de tertemiz içim hak diyesiye kadar şöyle çırpa çırpa yıkıyorum. 3-5 el yıkıyoruz.
Şöyle büyük bir kazan almıştık. Kalaylattık. Pırıl pırıl. Şuna bak, gümüş gibi. Şöyle bir duru kazan. Gazete koymuş adam yani kalayı çıkmasın diye. Pırıl pırıl yani. <laughs> Böyle bir büyük bir bu, bir de bir tane de küçük. Bu küçük tencereyi bunu şöyle bakalım. Çok güzel. Kapağı da var. Bu annemin süt tenceresiymiş. Bunu da babam verdi. Hatıra olsun diye. Kalaylattık. Dikkatli güzel kullanırsak kalayı uzun gider. Ben çok seviyorum bakır tencereleri. Şimdi bunda kabak reçeli kaynatacağız.
Temiz yıkadığımız kabakları kaynayan şerbetin içerisine atıyorum.
Getir bak kızım. Gel. Biraz şerbet taşmış. Bayağı bir taşmış. <laughs> Olsun, önemli değil.
Evet annem ama olsun. Yeterli.
Yeterli. Şurup yeterli. Kapağını kapatacağız. Kaynayacak. İnşallah daha sonra göstereceğiz.
Şerbete 3'e 3 kullandık. 3 kilo şeker, 3 kilo su. Öyle diyeyim. Yani suyla şeker yarı yarıya.
Güzel güzel kaynıyor. Hemen hemen pişmekli oldu. Kabak reçelimiz yavaş yavaş dönüyor gari. Köpürmeye başladı. Kabak reçelini yaptık. Kıvam şöyle. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Kütür kütür oluyor. İnanın o kadar lezzetli oluyor ki arkadaşlar. Yani dışı buz tutmuş gibi çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Süper bir şey oluyor. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Böylelikle bal kabağı yemeyen kalmayacak. İnanın kireç kaymağında, kireç suyunda bal kabağı reçelini deneyin derim. Harika.
Geçen senenin kabağı reçel oldu. Bu senenin kabakları da şöyle güzel güzel büyümeye devam ediyor. Bu sene bal kabağı az diktik. Gene de bize yeter. Allah bin bin bereket versin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarımız.